Herkese yapacak.
Ben de Süleyman Zahit olacak.
Arkadaşlar yeni videomuzla beraberiz. Üstümüz çok kirli, ellerimiz kirli. Neden kirli kardeşim?
Çünkü arabayla uğraştık.
Arkadaşlar arabayla uğraştık. Yaklaşık 2-3 yıldır hurdalıkta yatan, bizim hurdalığımızda yatan bir arabamız var. Neydi kardeşim?
Jeep vardı.
Jeep ama nasıl bir Jeep?
4x4.
4x4 el yapımı bir Jeep vardı arkadaşlar.
Williams'a benziyor.
Willys, Jeep Willys'e benzeyen bir araç arkadaşlar el yapımıydı. Yani insanın eliyle, emeğiyle yapılmış bir araç. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Bu araç yaklaşık 2-3 senedir yatıyordu. En son biz TS çıktığımızda şaftını kırdık. Sonra getirdik buraya yatmaya terk ettik. Bugün ne yapacağız kardeşim bu arabayı?
Bugün çalıştıracağız, bakacağız.
2-3 yıldır yatan aracımızı böyle pislik dolu. Pisliğini temizleyeceğiz. Lastikini temiz yapacağız. Doğru mu? Lastikini şişireceğiz. Kırılan şaftını yapacağız. Araba çalışmıyor. Çalıştıracağız Allah'ın izniyle. Çalıştırıp süreceğiz mi kardeşim? Bir ileri geri Allah'ın izniyle olduğu yere süreceğiz.
Nasip.
Eğer bu videomuz yavaş yavaş yaparsak Allah'ın izniyle, yaptık zaten Allah'ın izniyle. Hani ellerimiz zaten kirinden anlayabilirsiniz arkadaşlar. Ellerimiz üstümüzün kirinde çok uğraştık. Eğer bunu da yaptıysak Allah'ın izniyle, bundan sonraki videomuzda bu arabayı boyayacağız mı kardeşim sana? Bundan sonraki videomuzda Allah'ın izniyle bu arabayı da restorasyon yapacağız.
İnşallah.
Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Laf anlatmaya gerek yok arkadaşlar o zaman. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İşimiz çok diyoruz. Sizlere de iyi seyirler diyoruz. Ne yapıyoruz kardeşim? Video geçiyor muyuz?
Geçiyor.
Hadi geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz bir yere geldik. Nereye geldik arkadaşım?
Köye geldik.
Evet. Ezgi, ne yapıyoruz şu anda? Neredeyiz?
Köyde arabanın yanındayız.
Yıllardır yatan, evet, el yapımı Jeep aracımızın yanındayız. Merakla bekliyorsunuz. Ezgi Neşet'ten arayayım. Selam. 3, 2, 1 diyoruz ve arkadaşlar karşınızda. Şu anda ne halde kardeşim? Yıllardır yatan orayı. Ön lastikler inmiş mi kardeşim? İnmiş değil mi önlerde? Önlerde bu inmiş. Bu inmiş mi kardeşim? Bu inmemiş. Arkada inmemiş. Gördüğünüz arkadaşlar paslanmış aşırı derecede. Zaten bu ilk geldiğinde de paslıydı. Bu el yapımı araç videosu vardı ama benim dikkatimi çeken şey oldu mesela burası balık şey gibi olmuş. Kurbağalar doğacak gibi olmuş. Baksana kardeşim şöyle far. Kırık ondan dolayı su almış. Radyatör falan üzerinde hala. Şimdi ne yapacağız kardeşim? Temizlik yapacağız. Doğru mu kardeşim Allah'ın izniyle? Üzerinde parçalar var. Yıllardan beri yatmadan dolayı. Yaklaşık bir 2 sene 3 senedir yatıyoruz değil mi Süleyman kardeşim? 3 sene yakın yattı. Lastikini şişireceğiz, çalıştıracağız, götüreceğiz. Doğru mu kardeşim Allah'ın izniyle?
Doğru.
Yapabileceğiz mi kardeşim bunu?
İnşallah.
İlk başta bir temizleyelim, bir çalıştıralım. Çalıştıralım ona göre yapalım değil mi kardeşim?
Evet.
O zaman ne yapıyoruz? İçini temizleyelim kardeşim. Hadi bakalım.
Temizleyelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızın en son bıraktığımızda bu arada altta arıza yapmış. Şaftın orada gördüğünüz gibi ayrılmıştı. Şurada görüyorsunuz denge kolu kırık. O kolda kırıldığından dolayı yolda kalmıştık. Herhalde daha önceden kaynağı vardı. Kırıldı ya da yarıldı artık ne olursa. Şöyle diferansiyelimiz dönmüş durumda. Fakat Allah'ın izniyle bunu da yapmayı deneyeceğiz bakalım inşallah. Çalıştırmayı deneyeceğiz. İlk başta yapacağımız işlem ne kardeşim? Arabayı boşaltmak değil mi içini?
Evet.
İçi boşaltalım sonra ne yapalım kardeşim?
Sonra bir bakalım o denge koluna.
Aynen denge koluna bakalım. Çalıştıralım. Doğru mu kardeşim? O da yayla çıkmış ya içindeydi herhalde.
Yayı da çıkmış bunun.
Bakalım o da temizliğe başlayalım. Doğru mu kardeşim? İçini temizleyelim. Arkadaşlar gördüğünüz temizliğimiz başladı şu anda. Malzemeleri indiriyoruz. Doğru mu?
Doğru.
Evet. İçinde her türlü malzeme çıkıyor. Yıllardır yattığım dolayı. Aracımız burada. Müslüman kardeşim temizliyor. Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımız yavaştan ortaya çıkıyor. Doğru mu kardeşim?
Ne yapıyorsun kardeşim? Boşaltıyor. Önü falan ortaya çıktı tekrardan eskisi. Şu yay da bunun yayı mı kardeşim? Ha, onun yayı mı? İyi yapmışsın. Onu sabitlerken kullanacağız. Denge kolunu tamir edeceğiz değil mi kardeşim? Yeni olması için elimize. Gerçi burada arabanın üstü yok mu kardeşim?
Vardır da kaynaklı öbür tarafı. Yeri yok herhalde takmaya.
Bakacağız kardeşim nasıl olduğunu bakacağız. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda aracımızı ne yaptık kardeşim? İçini boşalttık. İçini çek kardeşim şöyle. Aracımız bu şekilde. Şimdi kardeşim ne yapacağız? Yıllardır yatan bu Jeep aracımızı ne yapacağız kardeşim? Bir çalıştıralım değil mi?
Evet.
Bir akü getirelim. Bir kontak ayarlamaya çalışacağız. Kafamıza bir sürü bir şeyler düşüyor ama. Yapacağız mı kardeşim Allah'ın izniyle?
Evet.
O zaman ne yapalım? Akü alalım gelelim mi?
Gelelim.
Bir akü alalım gelelim. Şuradan da bir marşa basalım. Bakalım Allah'ın izniyle. Çalışacağını düşünüyor musun kardeşim?
En son bıraktığımızda çalışıyordu.
Bıraktığımda çalışıyordu. İşte bir denge kolu kırdı. Belki de kırıktır. Biz mi kırdık artık bilmiyorum da. Bir şeyler yapacağız doğru mu kardeşim Allah'ın izniyle?
Doğru.
O zaman ne yapalım? Hemen akü gelelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şey yaptık. Kablolarımızı getirdik doğru mu kardeşim? Şu artı gibi mi geldi sence? Şu da eksi gibi mi? Doğru mu kardeşim? Sence öyle mi? Sence nasıl kardeşim? Doğru mu?
Bir bakmak lazım da.
Hadi var var. Artıda çok kablo var. Arabanın zaten her tarafı şase. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Bismillah diyoruz. Bunu buraya taktık. Anam. Şu an çalışıyor abi şimdi. Fanı kapatayım değil mi kardeşim?
Kapat kapat.
Evet, fanı kapattık. Şimdi kardeşim. Koltuğumuz kırıldı. Niye? Suyu yara yara koltuk gitmiş. Şöyle koysak dostum. Düşer miyiz yine? Yok, düşmez inşallah. Şuradan kablolar var bunun. Kablolarını birleştiriyor. Doğru mu kardeşim? Renk gri. Mavi iki, mavi iki siyah. Bakalım bir deneyelim bakalım kardeşim. Doğru mu? Gerçi boş olmasa olur. Hiçbir şey olmaz. Neyse bir şu kablo derim. Yeter. Şimdi de su dolduracağız tabii arkadaşlar. Araba soğumamasın diye. Dur dur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi eski mucitlerden Sefer kardeşim de. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Bu ne kardeşim?
Tapa.
Ne yapmış bu? Dolmuş yok.
Atmış.
Niye atmış?
Yaraymış.
<laughs> Oğlum küfür yok, küfür yok kardeşim. Tapa atmış arkadaşlar gördüğümüz gibi. Bu ne olacak? Su sorunu var. Gazla çalışır mı kardeşim?
Çalışmaz.
Çalışmaz mı?
Benzinde çalıştırırız.
Hı?
Fazla çalışmaz.
Benzin mi çalışacağız?
Aynen.
Arkadan acaba kesici açıyor mu? Arkada kesici de iptal değil mi kardeşim?
Evet.
Bu iptal mi? Evet. Gaz yok herhalde. Gaz mı yok kardeşim?
Aynen gazlı.
Şuna kaç anahtar? 15 miydi? Burada var mı anahtar kardeşim 15? Yok. Bunları söksek burada başka gaz olan arabanın tüpünü taksak olmaz mı? Olur. Değil mi kardeşim? Olur mu? Olur olur. Gaz zaten dipte kardeşim. Gerçi bozuk da olabilir de o. Şu anda gazı açmıyor yani. Kesici. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
O zaman bir tek adam gaz açmış. Ona göre bir tek adam iyi olacak. Benzin koyalım. Benzin çalışmayalım. Olabilir mi kardeşim?
Olabilir.
Deneyelim bakalım hadi. Deneyelim.
Evet şimdi arkadaşlar aracımızı gaza getiremek doğru mu kardeşim?
Evet.
Ondan dolayı ne yapacağız? Benzin çalıştırmayacağız değil mi kardeşim? İlk başta karbüratörü açalım. Bakalım benzinde marş alacak mı? Marş verirse gel çalıştırsak Allah'ın izniyle doğru mu kardeşim?
Doğru.
Benzin edelim ona göre şuradan benzin bağlantısı yapmayı düşünüyoruz yani doğru mu aracımızı? Şu benzin hortumunu buraya uzatmayı düşünüyoruz. Yapabilirsek eğer. Bakarız Allah'ın izniyle. İlk başta bakalım ama benzin de çalışacak mı acaba? Hiçbir çalışmayacak. Ateşlemeyi mi kesti? Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Elimizde bir imkan olacak mı? Allah'ın izniyle yapacağız ama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kardeşim şu an ne yapacağız kardeşim? Yavaş yavaş yavaş. Gördüğünüz gibi motorumuzu uzun süre sonra bak. Çok uğraştık. Bobin değiştirdik, şey değiştirdik, çalıştı. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Aracımız şu anda çalıştı. Ha şaft. Oğlum arabayı kestin mi lan? Debriyaja bastın debriyaja. Yere bir şeyler döküldü. Niye bozdun? Kırdın la.
Vurma onlara, bırak o.
Arkadaşlar ikinci marşa basıyoruz. Gördüğünüz gibi Süleyman kardeşim ne yaptık kardeşim? Süleyman kardeşim çek şöyle. Heh.
Bobini arızalıydı. Bobini değiştirdik.
Değiştirdik. Arabayı çalıştırdık. Doğru mu kardeşim?
Tabii tabii.
Şu an araba çalışır durumda mı kardeşim? Çalışırda fakat şu, bu lastiklerde inme var. Sollu arka şöyle çapraz yani ön arka inmiş, öbür taraf inmemiş. Onlara ne yapacağız kardeşim?
Ona da bir bakacağız.
Lastiğe bir hava basacağız Allah'ın izniyle. Sonra şaft çıkmış. Şaftı yerine takıp şöyle az bir yürütme edeceğiz. Yürür mü kardeşim?
İnşallah.
Allah'ın izniyle yürüyecek bakalım hadi bakalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an ne yaptık kardeşim? Kardeşim. Aracımı çek kardeşim.
Şu anda Türkiye kaldırdık.
Kirikoyu kaldırdık. Çünkü ön lastiğin havası inmiş. Şimdi ne yapıyoruz kardeşim Sefer kardeşim?
Gidiyoruz abi.
Sefer kardeşim ne yapıyoruz?
Basıyoruz.
Ne basıyoruz?
Hava basıyoruz.
Evet. Bir saniye şöyle yapalım biraz. Gördüğünüz gibi şu an arkadaşlar lastiğimizin havası basıyoruz. Allah'ın izniyle yolcu yoluna getireceğiz, çıkaracağız. Çıkıyoruz mu kardeşim oraya? Eseceğiz mi kardeşim?
Eseceğiz.
Arka tarafta kaldıracağız ama ilk başta şu lastiğe bir hava basalım dedik. Basıyor mu kardeşim? Basıyor basıyor. Değil mi? Arka tarafta hem kaldıracağız hem tekere hava basacağız. Hem de yürüteceğiz. Doğru mu kardeşim Allah'ın izniyle?
Doğru.
Yürür mü?
Yürür. Çok.
Allah'ın izniyle yürür. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arka tekeri de kaldırdık havaya. Aynı zamanda şaftımızı orada, şaftımızı da düzelteceğiz Allah'ın izniyle. Diferansiyel çevirmemiz lazım ama kolay bir işlem gibi gözükmüyor. Tabi zaten biz kolay sevmeyiz. Zor bizim işimiz. Takasyola destek diferansiyel çevireceğiz Allah'ın izniyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arka jantı da kaldırdık, takıyoruz. Şimdi ondan sonra işte şaftı takacağız Allah'ın izniyle. Sanırım bu araba şaftını kırma sebebi zaten denge kolu kırıkmış, şaftı çıkıvermiş. Olay bu yani arkadaşlar. Allah'ın izniyle şaftı takıp araba çalıştırma deneyeceğiz bakalım. Hafif hafif yavaş yavaş çalıştıracağız. Şimdi gördüğünüz gibi o lastiği de şişiriyoruz. Ön lastiği de şişti. Olursa eğer yapacağız böyle bir şey.
Arkadaşlar sefer kardeşim tam gözüküyormuş şurada.
Gözüküyor.
Bunu neden söküyoruz kardeşim? Bak şaft oradan ayrılmış. Doğru mu? Takılmıyor.
Doğru.
Esasında geri kol var biri sağlam da. Bakalım şimdi bu arabayı yürütmek için, hafiften yürütmek için bunu sökeceğiz, takacağız. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Allah'ın izniyle ikinci vidamızı söktük. Bakalım. Şunu alalım şöyle. Anam. Evet, geriye kaldı. Bakalım bunlar kaldı. Doğru mu kardeşim?
Doğru kardeşim.
<laughs> Evet, şunu keşfedelim bakalım. Terpeten bir işe yaradı ilk defa. Anam dur, makine tutmuyor. Anam çok sıkmış. Ne sıktı lan bunları? Makine mi sıktı lan bunu? Doğru mu kardeşim? Çok aşırı sıkılmış vidalar. Arkadaşlar gördüğünüz bunları gevşetiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şaftın bağlantısını ayırdık. Doğru mu kardeşim?
Doğru.
Şimdi bunu buraya oturacağız. Nasıl oturacak o var. Niye oturmuyor kardeşim? Bir WD-40 var mı Süleyman?
Buradaydı.
Tamam.
Havanı herhalde.
Ha? WD-40'ı şuraya koyalım kardeşim, çakalım. Doğru mu kardeşim inşallah?
Ömer sen neyi söktün ki?
Yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yağlıyoruz. Neden sefer kardeşim?
Daha iyi girsin diye.
Evet. Gördüğünüz gibi. Biraz zor bir işlem ama yapacağız Allah'ın izniyle. Türkiye cennet. Doğru mu kardeşim? Anam. Şaft böyle olduğunu düşünsek. Neden girmiyor onu anlamıyorum. Dost. Hı. Evet. Çekici istersen ben çekici. Hı. Böyle oldu mu? Oldu gibi. Vuralım mı? Vur. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Çok çakma.
Çak çak. Şu olmadı ki.
Da yetişmez oraya.
Neden? Neden olmadı kardeşim?
Geri çıkart.
Jant geri çekiliyor kaldırınca.
Çek biraz geri.
Dur kaldır. Çekiyor musun? Arkadaşlar gördüğünüz aracımızı şu an çalıştırdık. Kapağı kapatalım şöyle. Yürümeyi deneyeceğiz Allah'ın izniyle. Evet. Bakalım uzun süre ilk defa yürüyecek.
Abi, köpek de oğlum bu.
Bunlar nasıl takacaksın ki bunu bunun ya? Olur mu ki?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Arkadaşlar gördüğünüz gibi aracımızı çalıştırdık, yürüttük. Yıllar sonra yatan aracımızı gördüğünüz gibi çalıştırdık. Nasıl oldu kardeşim?
Güzel oldu.
Yakında bu ilk videomuz arkadaşlar gördüğünüz gibi çok uğraştık. Çalıştırdık, yaptık. İkinci videomuzda ne yapacağız Süleyman kardeşim? Ne yapacağız Fatih kardeşim?
Güzel.
Fatih çek, Fatih. Fatih çek. Fatih kardeşim ikinci videoda ne yapacağız? Arabayı boyayacağız değil mi kardeşim?
Evet, koyacağız.
Fatih Usta da Sever Usta'nın kardeşi, Sever Usta destekleri arabamızı yaptık değil mi ustam?
Aynen ustam.
Baba ikinci videoda ne yapacağız? Arabayı boyayacağız mı?
Bir dahakine tepelere tırmanacağız.
Tepelere tırmanacağız gibi. Az ileri yapayım mı araba? Yapmayayım değil mi? Az ileri alayım mı şöyle?
Ya
Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi az ileri gel diyor Süleyman kardeşim. Gelelim.
Tamam. İyi mi böyle? Evet. Olur. Gördüğünüz gibi arabamızı çalıştık, yürüttürdük. Allah'ın izniyle amaçlarımızın sonuna geldik. Sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Videomuzu bitiriyor muyuz kardeşim?
Bitiriyoruz.
Arkadaşlar videomuzu burada hepinize bakın sakın Allah'a emanet olun. Arkadaşlar ne sen ne?
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de çok konuşamıyorum. İftar saati geldi diyoruz. Hepinize bakın sakın Allah'a emanet olun. Ve videomuzu arkadaşlar burada bitiriyoruz.